Evet sayın seyirciler, ilginç bir haberle bültenimizi sonlandırmak istiyoruz. Çorum'un Alaca ilçesinde insanların kafasına leblebi yağdı. Yanlış duymadınız. Kar, dolu, yağmur yağarken bu sefer ilginç bir olay gerçekleşti ve leblebi yağdı. İnsanlarsa bu işi şansa çevirerek leblebileri toplamaya başladı. Meteoroloji uzmanları bunun nasıl olduğunu şu an araştırıyorlar. Biz de oradaki bilgileri öğrenmek için Çorum Alaca ilçesinde bulunan arkadaşım Emre'ye bağlanacağız. Emre, beni duyabiliyor musun?
Evet Alperen, sizi duyuyorum. Şu anda Çorum'un Alaca ilçesindeyiz ve havadan leblebi yağıyor. Daha demin iki kişi, şu arkamızda görünen bölgede iki kişi hastaneye kaldırıldı ve şu anda biraz sakinleşti. Birazdan tekrar başlayacağını düşünüyoruz. Birazdan tekrar döneceğiz. Evet sayın seyirciler, şu anda Alaca ilçesindeyiz ve yanımızda bir vatandaş var. Vatandaşlar burada bugün böyle geziyorlar. Evet beyefendi, kafanızdaki nedir?
Kafamdaki şey biz leblebileri böyle topluyoruz. Normalde böyle leblebinin ana kökeni böyle. Evet, böyle leblebi yağıyor şu anda. Görüyorsunuz. Aa,
Evet sayın seyirciler.
bunlar olmasa, bunlar olmasa, bunlar olmasa böyle toplayamazdık.
Evet sayın seyirciler, tadı da çok güzelmiş. Evet Alperen, bugün Çorum'da bu olaylar yaşandı. Tekrar sendeyiz.
Evet, çok ilginç bir haber gerçekten sayın seyirciler. İnşallah meslektaşımda bir sıkıntısı yoktur orada. Evet, bir haber bülteninin daha sonuna geldik. Herkese iyi hafta sonları. Sağlıcakla kalın.